Abi selamun aleyküm, hoş geldiniz. Ben Yunus Emre, Ümraniye'den geliyorum abi. Serbest meslekle uğraşıyorum. Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben yarışmaya hem ana olsun diye hem de eğleneyim hem de yeni insanlar tanıyayım diye katıldım. Bugün Yunus Emre'nin elinde anam babam usulü bir mercimek çorbası içeceksiniz. Ardından bir çiğ börek yapacağım. Yanına da yeşillik koyacağım abi, mis gibi. Ana yemekte nohutlu pirinç pilavı sunacağım. Bir de mantarlı tavuk sote yapacağım abi, bak mantarlı. Orası önemli. Salatada çoban salata sunacağım. Tatlı olarak da supangre sunacağım.
Ula ha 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 ay. Allah canınızı almasın. Şaka yapıyorsunuz herhalde. Ula bu menü gerçek mi şimdi? E ben bileydim çakardım ki yumurta, demlerdim bir çay, alır puanımı giderdim evime. Yunus Emre'nin yemek yapamayacağını zaten anlamıştık geçen hafta.
Delikanlı bize kaleme almadı acaba? Neyse artık. Biz programdan sonra tüm yarışmacılarla beraber bir yere yemek yemeye gideriz artık herhalde. Bu kötü fiyasko menünün başka hiçbir açıklaması olamaz. Zahmet gerektiren hiçbir şey yok.
Evet, bir yanlışlık yok. Tatlı olarak da supangule sunacak.
<laughs> Yani ben de o zaman geçen hafta hiç zahmet etmeseydim ya. Çok merak ediyorum. Bu kadar kolay bir menüsü var. Umarım mutfağında kirpası içinde bırakmaz.
Ay. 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 <laughs>
Hoş geldiniz Sinem Hanım.
Merhabalar. Nasılsınız Yunus Emre Bey?
Yuvarlanıp gidiyoruz işte Sinem Hanım. Ama bomba gibiyim. Yarışmaya hazırım.
Yunus Emre Bey, gerçekten o menüyü sunacak mısınız bize yoksa gizlediğiniz ikinci bir menünüz falan mı var?
Aşk olsun Sinem Hanım. Benim de ne yazıyorsa onu yiyeceğiz bu akşam. Evimizde ne yiyorsak bugün Yunus Emre'nin sofrasında da onlar olacak.
Peki siz necisiniz? Ne iş yaparsınız? Neden geldiniz yarışmaya?
Abla biz kimiz? Biz Ümraniye'den geliyoruz. Serbest meslekle uğraşırım ben. Vallahi sizleri tanımaya geldim. Ne yalan söyleyeyim. Çok da mutluyum.
Umarım düşük puanlar aldığınızda da aynen böyle mutlu olursunuz. Neyse efendim, hadi sizi markete uğurlayalım.
Hadi eyvallah.
Yunus Emre, otuz dakikan var. Sen yine de oyalanmadan alışverişini yap. Sonra yarışmacılar bize ağlıyorlar.
Yunus Emre, market alışverişine taze meyve sebze reyonundan başlıyor.
Valla benim Feyzahan abla gibi kino meno alacağım yok. Birazdan biter alışveriş. Ülkemizin mis gibi mercimeğini alacağım. Mercimeğini.
Hadi et siparişini ver artık.
Selamun aleyküm abi. Bir kilo kemiksiz tavuk incik istiyorum. Yarım kilo da kıyma istiyorum senden.
Et siparişini veren Yunus Emre, market alışverişine son gaz devam ediyor. Supanguleyi hazır alacaksın değil mi, itiraf et.
Abi o bildiğiniz markanın hazır toz halini aldım. Bitti işte, sus.
Yunus Emre çibörekte kullanacağı hazır yufkalarını da alıp kasaya doğru yöneliyor.
Borcum ne kadar?
Sekiz yüz on bir Simoleon.
Yunus Emre market alışverişini on iki dakika yirmi bir saniyede başarıyla tamamlıyor.
Hadi eyvallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, videolarımızı ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Yemekteyiz.